Selam arkadaşlar, ben Gizem Tüfekçi, kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Bugün sizlerle e, böyle güzel bir cilt bakım rutini yapacağım aslında. Banyodan şimdi daha yeni çıktım. Yaklaşık üç aydır e, ben bu cilt bakım rutinini uyguluyorum ama bunu size daha önce hiç göstermedim. Şimdi ilk defa gösteriyor olacağım. Bu videoda ilk defa kullandığım ürünler olacak ama benim yaklaşık üç aydır deneyimlediğim, gözlemlediğim e, ürünleri size anlatıyor olacağım. Hepinizin çok fazla duyduğu Ordinary markası var biliyorsunuz. Ülkemizde getiren bazı siteler var ama şu anda ülkemizde satışı yok diye biliyorum. Yani herhangi bir mağazada satışı yok. Ama getiren Instagram siteleri falan var. Tabii Türkiye'de e, getiren Instagram siteleri biraz daha pahalıya getiriyor. Bu arada Trendyol'da da birkaç kere gördüm ben bu markayı. Orada da satılıyor olabilir. İsterseniz oraya da bakabilirsiniz. Şimdi ilk önce bir saçlarımı kurutalım. Ondan sonra hepsini tek tek zaten size anlatıyor olacağım. Okey. Şimdi başlayalım. Şimdi dediğim gibi Ordinary genelde markasını anlatacağım size. Onun dışında birkaç tane daha farklı marka var. Şimdi isterseniz hepsini tek tek başlayalım ve ne kadar da bir kullandığımı size söyleyeyim. Çünkü bunların hepsi asit. Bu asit olaylarında da tabii ki bir etkileşim durumu da oluyor. Bazen hepsini bir arada kullanamayabiliyorsunuz veya her gün kullanamayabiliyorsunuz. E, o yüzden çok önemli. Yani eğer ki bu e, asit konularına girecek olursanız ve bunu evde yapacak olursanız ve çok fazla bilginiz yoksa e, gerçekten bilen bir insana danışın, araştırın, ona göre alın ve ona göre kullanın. Çünkü yanlış kullanımda gerçekten <laughs> yüzünüzü de yakabilirsiniz. Yani elinizde kalabilir yüzünüz. O yüzden çok fazla abartmayın bu durumları ve bilinçli bir şekilde kullanın ve bilen bir insandan tavsiye alarak kullanın aynı şekilde. Şu kulaklarım da kepçe kepçe çıkıyor. <laughs> Şu bant takılıyor kulaklarıma, böyle öne öne atıyor kulaklarımı. Şimdi ilk olarak şundan bahsedeceğim. Ee, bundan bahsedeceğim ama şu anda yüzüme uygulamayacağım bunu. Bu çünkü gece yatarken kullanılan bir ürün. Dediğim gibi Ordinary markasının bu e, glikolik asit olarak geçiyor. Glikolik asit arkadaşlar şöyle cilt lekelerinin açılmasına yardımcı oluyor. Yani yüzünüzde e, herhangi bir sivilce çıktıysa ve arkasından iz kaldıysa veya güneş lekeleriniz varsa veya sevmediğiniz çilleriniz varsa e, bu tip cilt sorunlarında e, o eşitsizliğin tamamen giderilmesini ve renginin açılmasını sağlıyor. Bu olayı mesela C vitamini de yapıyor. C vitamini de güneşli havalarda kullanamıyorsunuz. Bunu da aynı şekilde güneşli havalarda kullanamıyorsunuz. E, genelde kışın kullanılması öneriliyor bu tip ürünlerin. Çünkü yazın e, biliyorsunuz güneş ışınlarına çok fazla maruz kalıyoruz. Bu nedenle e, ki kışın da kalıyoruz. Kışın da mutlaka güneş kremi sürüyor olmanız lazım. E, zaten bu ürünü kullanıyorsanız eğer kesinlikle bir güneş kreminiz olması gerekiyor. Ama dediğim gibi kışın kullanmanız sizin için çok daha iyi ve çok daha e, sağlıklı olacaktır. Çünkü en az yine güneş, güneş ışınlarına, ay ne kadar güneş ışını dedim, ağzım dönmüyor. En az güneş ışınına e, maruz kaldığınız dönem tabii ki kış dönemidir.
Dediğim gibi bütün güneş lekelerinin açılmasında, aynı zamanda e, sivilce izlerinin açılmasında, sevmediğiniz çillerin açılmasında kullanabilirsiniz. yüzde yedi oranında e, glikolik asit var içinde. Şöyle göstereyim, eğer yakından almak isteyecek olan arkadaşlarımız varsa veya şu an yurt dışında olan arkadaşlarımız varsa bakabilirler. Onun dışında dediğim gibi burada satılan sitelere de bakabilirler. Yani tam olarak adları ne, siteler hangileri bilmiyorum ama bulabilirsiniz. Belki Trendyol'a da bakabilirsiniz. Ben sanki bir kere gördüm ama hani hiç oradan almadım. O yüzden e, kesin de bu bilgiyi veremeyeceğim. Tabii ki bir bakıp araştırmanız gerekiyor. Çok güzel bir ürün. Ben bunu ne kadar da bir kullandığımdan bahsedeyim size. E, bunu genelde haftada bir kullanıyorum. Çünkü e, her gün kullanabilecek kadar bir cilt lekem yok. Benim sadece şu çene bölgemde gördüğünüz e, bundan ne kadar önceydi? Yani bir sene oldu. Bir sene önceden kalma e, bazı sivilce izleri var biliyorsunuz. Zaten e, o sivilce e, dönemimi de size anlatmıştım. Onu da paylaşmıştım. Bakmak isteyen arkadaşlar bakabilir, izleyebilir. Onun da videosu var. Bütün sivilce sürecimi anlattığıma dair. Dediğim gibi ondan kalma bazı şöyle görüyorsunuzdur zaten hafif kırmızılıklar, hafif morumsu böyle, hani o sivilce içeride kalır böyle mor kırmızı gibi bir renk olur ya. O tip renkler var çene bölgemde ama onun dışında yüzümün hiçbir bölgesinde o tip bir iz yok. Bir güneş lekesi de yok Allah'tan çok şükür. Ben o yüzden sadece bu çene bölgemdeki sivilce izlerine e, önlesin diye, sivilce izlerini gidersin diye daha doğrusu bu ürünü kullanıyorum ve dediğim gibi haftada bir kullanmayı tercih ediyorum ve sadece gece yatarken kullanıyorum. E, sonrasında sabah kalktığımda da mutlaka bir güneş kremi sürüyorum. Bu ürün bu kadar. Şu anda bunu kullanmayacağım. Dediğim gibi e, gece yatarken kullanabilirim. Sonrasında şu ürünü göstereceğim. Şimdi ben araya farklı bir marka soktum. Bunun sebebi de şu anda bunu yüzüme kullanacak olmam. Bu tonik arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten cildiniz temizse, banyodan daha yeni çıktıysanız ilk yapacağınız şey cildinizi toniklemek. E, tonik aşaması önemli çünkü e, gerçekten o gözenek özellikle problemi yaşıyorsanız gözeneklerinizin sıkılaşmasında ve üstüne uygulayacağınız nemlendiricinin e, performansının artması açısından kullanmanız çok önemli toniği. Ben Huxley markasının toniğini kullanıyorum. Biliyorsunuz Clinique markasının toniğini de kullanıyorum. Ondan da çok memnunum. Bazen bundan kullanıyorum, bazen ondan kullanıyorum. E, tamamen moduma göre hangisini kullanmak istiyorsam. E, genelde Ordinary ürünlerini kullanacak olursam e, bu markayı kullanıyorum. Bu markada ne diye soracak olursanız bu bir Kore markası arkadaşlar. Kore'nin sitesinde satılıyor. Eğer ki bakmak isteyenler olursa oradan bakıp alabilir. Ben bunu şöyle elime dökeceğim. Şöyle biraz elime alıyorum. Sonrasında şöyle avucumda Isıtıp yüzüme uyguluyorum. Biliyorsunuz ben toniği pamukla uygulamıyorum. Çünkü pamuk biraz cilde zarar veriyor ve çizdiğini düşünüyorum. O nedenle böyle elimle uygulamak bana çok daha iyi geliyor. Ve içinde böyle papatya gibi bir şey kokuyor. Çok güzel bir kokusu var gerçekten. Diğer klinikte mentollü mesela. O hafif böyle bir serinletiyor cildi. Bu da serinletiyor. Zaten toniklerin genel olarak özellikleri böyle hani cildi ferahlatması, serinletmesi aynı zamanda ama çok güzel bir papatya kokusu var ve cildi çok güzel yatıştırıyor. Eğer ki kızarıklıklarınız, herhangi bir cilt hassasiyetiniz varsa bu ürün çok güzel. Ve tekrardan e, Ordinary markasından devam ediyorum. Bu da şu anda kullanacağım bir ürün. O yüzden sırasıyla anlatıyorum size. E, hem uygulama yapacağım hem de anlatımını yapacağım size. Bu da hyaluronik asit arkadaşlar. Hyaluronik asit artık hepimiz biliyoruz zaten. Birçok kremin içinde de var. Hyaluronik asitin asıl amacı aslında e, ciltteki ufak böyle daha yeni başlayan kırışıklıkların giderilmesi, görünümünün azaltılması, aynı zamanda da e, ciltteki o suyun sabit kalması, yani ciltteki nem dengesini koruması aslında hyaluronik asidin amacı. Üstüne kullanacağınız nemlendiricinin daha çok performansını arttırıyor. Cildinizde e, su tutulmasını sağlıyor. Daha nemli bir, sağlıklı bir cilt görünümü elde etmenizi sağlıyor. Aynı zamanda da dediğim gibi kırışıklıkları açma özelliği var, gençleştirme özelliği var. Zaten E, gençleştirici bütün kremlerin içinde de hyaluronik asit vardır eğer ki arkasını, içeriğini okursanız. E, bu gerçekten çok severek kullandığım bir ürün. Zaten e, bayağı bir yarısına kadar indirdim. Şöyle damlalıklı yapısı var zaten ürünlerin biliyorsunuz. Şöyle yaklaşık üç damla kadar alıyorum elimin üstüne. Zaten jel formunda kıvamı. Şöyle elimde hafif yayıp yüzümü tampon şeklinde uyguluyorum. Şöyle avuç içlerinizle bastırarak uygulayabilirsiniz. Çok fazla yüzünüzü böyle böyle çekerek uygulamayın ki cildiniz zedelenmesin. Daha nazik davranın cildinize. Ki bunu ben söylüyorum. Çünkü ben e, cildimi biliyorsunuz böyle çatır çatır çekerek temizleyen bir insanım. Hani öyle temizlendiğinde daha iyi temizlendiğini zanneden bir insan olarak yine de diyorum ki nazik davranın cildinize. Ben bile bunu diyorsam eğer öyle davranmanız gerekiyor gerçekten. Şimdi hyaluronik asiti zaten sürdüğünüz anda bile cildinizin o neme doymuş hissini algılayabiliyorsunuz. Gerçekten eğer ki cilt kuruluğunuz varsa, bu arada yağlı da olabilir cildiniz, kuru da olabilir, karma da olabilir. Yağlı olması demek cildinizin nemli olduğu anlamına gelmiyor. Yağlı cilt de nemsiz olabilir, kuru cilt de nemsiz olabilir. Ama ona uygun, kendine uygun ürünler kullanması gerekiyor. Bunu bütün cilt tipleri kullanabilir. Hem yağlı, hem kuru, hem karma. Hyaluronik asiti bütün cilt tipleri kullanabilir. Çünkü dediğim gibi bu tamamen nem seviyesiyle alakalı bir durum. Eğer ki cildiniz nemsizse, neme ihtiyacı varsa hyaluronik asit kullanmanız gerekiyor. Sonrasında bir başka ürüne geçiyorum.
Yine Ordinary markası. Zaten söylememe gerek yok. Yani video bundan ibaret. E, bu da salisilik asit arkadaşlar. Salisilik asitin de özelliği sivilcelerin giderilmesi. Bunu şöyle yakınlaştırıyorum. Az önceki hyaluronic asit de yakınlaştırayım. Alacak olan arkadaşlar için hani belki çekmek isterler. Ama şu an asla kameram netlemiyor. Heh, netledi. Bu hyaluronic asit, bu salisilik asit. Zaten isimlerini söylüyorum. İsimleri de aynen bu şekilde. Altında salisilik asit diye yazıyor. yüzde iki oranında salisilik asit var. Dediğim gibi bunu bütün yüzünüze tabii ki sürmüyorsunuz. Siyah noktaların olduğu bölgelere ya da sivilcelerin olduğu bölgelere sürüyorsunuz. Hem siyah noktaların giderilmesini hem de sivilcenizin sönmesini sağlıyor. Benim şu anda cildimde şurada hali hazırda bir sivilcem var. Sadece onun üstüne süreceğim. Dediğim gibi bütün yüzünüze kesinlikle sürmüyorsunuz. Asit kullanıyorsanız bunları dikkate almanız çok önemli. Çünkü dediğim gibi birbiriyle etkileşime girebilir asitler. Şöyle çok az bir parça kadar elime alıyorum. Ve sonrasında şu sivilcemin üstüne bırakıyorum. Ve hafif tamponluyorum orada şöyle. Bu kururken ben aynı zamanda diğer bir ürünümü anlatmaya devam edeyim ve yüzüme de uygulayacağım bu ürünü. The Ordinary markasının tekrardan yüzde yüz soğuk sıkım olan, yüzde yüz organik ve soğuk sıkım olan e, kuşburnu çekirdeği yağından bahsedeceğim. Kuşburnu çekirdeği yağı gerçekten çok değerli bir yağ ve bu yüzde yüz organik içerikte. Şöyle yakınlaştırayım. Almak isteyen arkadaşlar tekrardan buradan screen alabilirler. Bunu ben cildimi tamamen nemlendirmek amacıyla kullanıyorum. Ama aynı zamanda yaşlanma karşıtı olarak da geçiyor kuşburnu çekirdeği yağı. Aynı zamanda da kaşlarınızı, kirpiklerinizi eğer ki sürerseniz uzattığını vaat ediyor. Ama herhangi bir yüzde kıllanmaya sebebiyet vermiyor. Yani ben hiç yaşamadım bunu. üç aydır kullanıyorum ve üç aydır hiç böyle bir sorunla karşılaşmadım. Gerçekten cilde inanılmaz güzel bir nem veriyor. Mis gibi kokuyor. Zaten yüzde yüz organik olması beni en fazla cezbeden noktalardan biri. Ben şimdi şundan yüzüme süreceğim. Nemlendirmek amacıyla. Şöyle yaklaşık üç pompa kadar alıyorum. üç damla kadar desem daha doğru. Ve yüzüme şöyle tampon tampon sürüyorum. Bunu yüzünüzün her yerine sürebilirsiniz. Çok güzel nemlendiriyor. Gerçekten zaten sürdüğünüz an o nemlilik hissini algılıyorsunuz ve gerçekten yüzünüze güzel bir bakım yaptığını hissediyorsunuz. Bir pompa kadar daha alacağım. Elimde şöyle hafif ısıtıyorum. Tampon tampon yüzüme uyguluyorum.
Ben bunu şöyle göz kapaklarımın üstüne de sürüyorum. Göz altlarıma da sürüyorum. Çünkü göz çevresini de çok güzel nemlendiriyor gerçekten. Zaten makyaj yaparken o kuruluğu hissediyorsunuz. Aslında bana bu arada çok fazla soru geliyor. Mesela makyaj yapıyoruz, fondöten sürüyoruz, concealer sürüyoruz, pul pul duruyor. Burnumun kenarları pul pul, gözlerimin altı pul pul, pul duruyor. Veya alın bölgem öyle duruyor. Hani bu neden? Bunun sebebi cildinize doğru düzgün bir bakım yapmamanız arkadaşlar. Ve cildinize düzenli bir şekilde peeling yapmamanız. Ee, aynı zamanda cildinizi güzel bir şekilde nemlendirmemeniz. En büyük sorunu nemlendirmemek bence. Nemlendirmeyince çünkü fondöten genelde pul pul gözüküyor. E, bu fondötenin hatası değil, kesinlikle e, sizin yaptığınız bir yanlış olduğunu gösteriyor. Eğer ki cildinizde pul pul durma gibi bir sorun varsa dediğim gibi e, fondötenden değildir. Siz yeterince e, doğru bir bakım yapmıyorsunuzdur ve yeterince nemlendirmiyorsunuzdur cildinizi. O yüzden cildi nemlendirmek en başta önemli olan şey arkadaşlar. Yaptığınız makyajdan ziyade cildinize yaptığınız yatırım çok daha önemli. E, cildinize uyguladığınız bu ürünler, nemlendirmek, bakım amacıyla uyguladığınız ürünler çok daha etkili gerçekten cilt güzelliğinde. E, güzelliği tamamen sağlayan şey makyaj değil kesinlikle. Makyaj yaptıktan sonra cildiniz pütür pütür pul pul da duruyor ve öyle olunca hiç sağlıklı bir cilt görüntüsü elde etmiş olmuyorsunuz. Ama gerçekten güzel bir cilt bakımı yaparsanız, cildinizi güzel bir şekilde yıkar, peeling yapar ve neme e, doygun hissettirirseniz cildinizi, o zaman makyajın çok daha farklı ve çok daha e, ışıldadığını anlayacaksınız gerçekten. Bunu bir deneyin. Ordinary markasından son ürünümü gösteriyorum size. Bu da retinoid arkadaşlar. Retinoid ne diyecek olursanız e, tamamen kırışıklıkların giderilmesinde kullanılan bir ürün. Normalde asıl maddesi retinol diye biliyorum. Retinol de e, eczanede bayağı reçeteli satılan bir ürün. E, bu kırışıklık tedavisinde kullanılmak amacıyla e, cildiyecilerin verdiği bir ürün. Normalde reçetesiz alamadığınız bir ürün retinol. Ama Ordinary markası bunu biraz daha seyreltmiş ve hepimizin kullanabileceği ve hepimizin alabileceği şekilde aslında e, bu şişenin içine koymuşlar. E, bu retinoid, retinolden e, türetilen bir madde diyebiliyorum. Yanlış olmasın retinoidin. E, bu da benim yine on günde bir ya da bir haftada bir kullandığım bir ürün. Çünkü şu anda benim zaten çok e, kırışıklığım yok e, ve yaşım daha yirmi beş. O yüzden daha böyle bunu aslında otuz yaş üstü için öneriyorlar. Ama ben şimdiden aldım. Böyle on günde bir falan kullanıyorum ve cildime iyi geldiğini düşünüyorum. En azından o kalıcı kırışıklıkların kalmamasını sağlayacak yüzümde. Yani mesela şöyle yaptığımda hafif alnımda kırışıklıklar çıkıyor. Bunun böyle iz olmasını istemiyorum ben alnımda. O yüzden bu tip ürünler kullanmaya dikkat ediyorum. Özellikle kırışıklık açıcı. Ama tabii ki bunu her gün kullanmıyorum. Çünkü her gün kullanamam.
Yaşıma çok uygun bir ürün değil. Her gün kullanırsam bir zararı da olabilir. O nedenle on günde bir kullanıyorum. Yakından da göstereyim size. Yaşı daha büyük olanlar varsa veya işte annesine falan önerecek olanlar varsa bu gerçekten çok güzel bir ürün. Ee, dediğim gibi retinolün daha böyle seyreltilmiş hali ve e, herkesin reçetesiz bir şekilde alıp kullanabileceği e, bir hali olmuş bu. E, çok güzel bir ürün gerçekten. E, etkisini böyle birkaç kullanımda görüyorsunuz aslında ne kadar cildinizin gerildiğini ve o ince kırışıklıkların, ince çizgilerin bile açıldığını gerçekten hissediyorsunuz. Şimdi son bir ürüne geçiyorum. Bu da Claris markasının, şöyle yakından göstereyim. Ee, şu hatta Haxi ile aynı sitede satılıyor arkadaşlar. İkisi de Kore'de de satılıyor. Bu ikisi de Kore markası aslında. E, Claris de Kore markası. Bu çok güzel bir güneş kremi. Bunu göstermek istedim. E, cildimde herhangi bir sivilceye neden olmayan güzel bir güneş kremi. Ki genelde ben güneş kremi biraz zor kullanırım. Çünkü güneş kremleri e, yoğunluğundan kaynaklı bende sivilce yapabiliyor. Mesela Bioderma markasının bende güneş kremi vardı. O bana inanılmaz sivilce yaptı ve hiç iyi gelmedi. Ama bu markanın, Claris markasının güneş kremi çok güzel. Öneririm. Bu da zaten bitmek üzere. Kış boyunca da kullandığım, yazın da kullanmaya devam edeceğim bir güneş kremi. Eğer ki ihtiyacınız varsa bakabilirsiniz Korendi markasında. Son olarak dudaklarıma da şöyle nemlendirici sürüyorum. Zaten hepinizin bildiği Nivea markasının renkli dudak nemlendiricisi. Bayağı bir kızartıyor ama dudağımı. Şöyle üstünden geçeyim. Evet, ürünler bu kadardı. Anlatacaklarım böyleydi. Umarım sevdiğiniz bir video olmuştur ve umarım gerçekten sizin de merak ettiğiniz soruları cevaplamışımdır. Çünkü bu asit konuları gerçekten çok merak edilen konulardı ve ben de çok fazla soru alıyordum. Bu arada bu Ordinary markasını ben Instagram'dan da kullandığım ürünleri paylaşmıştım. O dönemde çok fazla soru aldım ama o dönem hala deneyimlediğim için size çok fazla bir şey söylemedim. O yüzden bununla ilgili bir YouTube videosu çekmeye karar verdim ve bütün ürünleri ayrıntılı bir şekilde anlattım size. Umarım severek izlemişsinizdir. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.